Merhaba, evet bugün yeni bir programımızda Ömer'le birlikte e, Safir Alışveriş Merkezi'nde Black and Brown Cafe'ye, Cafe Shop'a e, Hüseyin'i ziyarete geldik. Bugün e, Hüseyin'in dükkanındaki Cimbalı M yüz makinesini e, Ömer anlatacak. Bizler de dinleyeceğiz. Ama ondan önce e, mekanın sahibi, işletmecisi Hüseyin'le e, biraz sohbet edeceğiz. Hüseyin, kısaca kendinden bize bahseder misin?
Adım Hüseyin. Ee, Çanakkale iki bin on altı dördüncü ayın birinde madenciliği bıraktık. Kömür işletmeleri yapıyorduk babamızın sayesinde.
Yeni madeni buldum.
Ee, yeni madeni babamızın sayesinde bulduk.
<laughs>
Böyle güzelmiş.
Ee, babamız bize sürpriz yaptı, burayı açtı. Büyük bir e, çabası, büyük bir emeği var. Her
Özel bir, özel bir amacı var mıydı bu işi tercih etmesinin? Neden girdi ya da girdiniz?
babam riski sever, e, serüveni de sever. E, o yüzden e, bir anda bir anda siyahtan siyaha geçiş yaptı. E, kahve, hiçbir şey yok.
Tecrübe yoktu. Harikaymış.
Bilgisi yok. Sadece cesaret vardı. E, ben de kendim e, yaklaşık beş altı sene e, İstanbul'a geldikten sonra araba sektöründe garaj, işte modifiye, araç yıkama, temizleme, kuaför, pastacılığa gibi aynı zamanda araç al sat işi yapıyordum.
Birçok insanın hayali yani.
Evet, kesinlikle denemeli herkes. Ee, babamın e, ısrarları üzerine, <coughs> babamın e, isteği üzerine kıramadım. A- araç işini tamamıyla bıraktım. Yine yapıyorum ama babam için geldim. E, şu an bu işe başladım. Ve çok da keyif alıyorum. Zevkli bir iş. Her gün bir şey öğreniyorsun. Yenilikler, e, yeni insanlar.
Peki hayatına e, kahve işletme işi girdikten sonra hayatında neler değişti? Çünkü dışarıdan baktığın zaman insanlara çok basit bir işmiş gibi gelir bu iş.
Aslında hiç basit değil ve arada e, şunu söylemek istiyorum. Hiç kimse e, göründüğü gibi değil. Hiçbir işte göründüğü kadar kolay değil. E, öncelikle kahve içmiyormuşuz. Onu söyleyeyim. Gerçekten kahve içmek istiyorsanız yerinde ve zamanında içmelisiniz. Yani keyif, yeni çevre, yeni insanlar, farklı farklı tecrübeler. Yani Ömer Bey'i her şeyden önce tanımış olduk.
Ha.
Ömer inanılmaz yani.
Ee, Ömer abi bu işin e, gerçekten zirvesi ve nirvası diyebilirim. Yani onun da tecrübelerini alarak inşallah daha da güzel yerlere gelmek istiyoruz. Bir şey yok.
Peki bu işe girdikten sonra yaşadığın zorlukların en önemlileri hangileri? Neler sana çok zor geldi?
Ee, zor.
Üstesi ve üstesinden nasıl geldin bunun?
Paris, baristalar.
Yani zor. Aslında bizim hayatımız e, başlangıçtan beri zaten zor.
Evet.
Aslında hiç zor bir hayatımız olmadı. Çünkü zorla başladığımız için e, şimdi gördüklerimiz ya da bu kafe bizi dinlendiriyor aslında. Çünkü çalışmıyoruz. Sadece insanlara hizmet ediyoruz.
Yani beklentilerime cevap verdi mi diyorsun kafe işletmeciliği, bu işe girmek?
Ve denen tabii ki, tabii ki aslında aslında dinleniyoruz.
Başkalarına tavsiye eder misin bu işe girmelerini?
Tabii ki yani bence bence denemeliler.
Tavsiyelerin ne olur?
Bence kabuklarını kırmalı, e, kapasitelerini zorlamalı.
Hı hı.
Yani hiç kimse göründüğü gibi değil. Bence yaşayarak, yaşatarak her şeyi çok güzel bir hale getirebilirler. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani olmak istedikleri, olmak istedikleri yerde olmalarını istiyorum.
Ama keyif almaları lazım önce. Değil mi?
Kafalarında bir hedef varsa muhakkak yapmalılar.
Size makinelerden bahsetmek istememizdeki amaç, e, siz de günün birinde bu sektöre yatırım yapmak isterseniz doğru cihazı bulup ona göre nasıl e, doğru makineyi aldığınızdan emin olmanız olduğunuzu ya da olmanız gerektiğini göstermek. Bunun dışında yine doğru çekirdeği, doğru kavrulmuş e, ürünü ve yine doğru baristayı nasıl elde e, e, işletmenize alıp yürüyebileceğinizi göstermeye çalışıyoruz. Ömerciğim, şimdi bize e, Cimbali'nin M yüz model cihazının bütün özelliklerini anlatacaksın sanıyorum. Top sende, makineyle ilgili bizi aydınlatır mısın?
Evet, aydınlatayım. Şimdi bu cihaza yaklaşık on sekiz yirmi seneden beri bu gruba aşinayız. Piyasada en çok satılan ürün ve adı ne olursa olsun da Cimbalim var diyor insanlar. Bu makineyi saatlerce anlatabilirsin. Bunu teknik servisi anlatır. Bunu satan anlatır ama o barista değildir. Zaten işin temelinde bu var ya. Hani bu bilmez yani, anlatabiliyor muyum?
En önemli nokta.
Şimdi nasıl konuşur makine sana? Şimdi bu M yüz paranın satın alabileceği en iyi makinelerden biri. Şimdi
Tahmini bedeli nedir bunun?
ya tahmini bedelini boş verin, söylemiyorum. Baksın internette, işi gücü yok bu kardeşim adamın. Boş boş geziyorlar, baksın. Şimdi konu şu. E, bu makine neyin ürünü? Onu anlatayım. Cimbali serisi ufak ufak M yirmi iki, M yirmi dokuz, M yirmi iki çok önemli bir manueldir. Böyle gider. yirmi iki, yirmi dört, yeni versiyonlar yirmi dörtlerde. Ondan sonra üst segmente doğru gitmeye başlar. Dosatro denilen bir sözcük var. Dozaj kontrol demek aslında. Anlatabiliyor muyum? Bunun temelinde M otuz dokuz Dosatro var.
Hı hı.
M otuz dokuz Dosatrolar da eskiden kavanozda kahve içmiyorlardı. Yani böyle şimdi böyle içiyorlar ya. Böyle fincanlarda ve alçaktı. M otuz dokuz Dosatro alçaktır. Sonra baktılar ki ya dünya değişiyor. Makine geliştirmeye başladıkları zaman bunu koydular. Bu bizim salıncak dediğimiz ürün.
Şimdi büyük bardağı buraya koyuyorsun. Küçük bardak içinde kahve aşağı akarken daha uzun mesafeden akmasın, kremayı dağıtmasın. Yani bu kaşıkla beraber oturduğu zaman iyi bir seviyeye ulaşsın diye uğraştı.
Evet.
Şimdi bunu koydular hem büyük hem küçüğe göre. Basit bir mantık ve çok da şey. Bu şu olayda yaklaşık on beş seneden fazladır var. yirmi senedir neredeyse. Hatırlamıyorum şimdi, böyleleri var falan.
Eskiden şöyle ayak koyarlardı.
Tabii tabii.
Hazırdı.
Şimdi M otuz dokuz Dosatro var. M otuz dokuz Dosatro G T var. G T ile bu aynı. G T on beş sene, on iki sene, on sene önceki mevzu. Daha geçmişleri de var. Bu, bu işin son versiyonu. Resmen bir telefon var burada veya bir aplikasyon var. Buradan istediğin her şeyi yapıyorsun. doksan derecede suyu ver dersin, kısayı uzun ayarlarsın, start stop çalışırsın. Bunu ayrı, bunu ayrı, bunu ayrı, hepsini ayrı e, ısı derecelerinde çalıştırabilirsin. Ama konu şu, şimdi böyle bir, burası Safir ve A V M zaten Türkiye'nin en büyük binası. Burada da çok fazla beyaz yakalılar var.
Özellikle benim dikkatimi o çekti zaten. E, Safir'de böyle, Safir A V M gibi bir yere geldik ve böyle bir A V M'de bu cihazı kullanan bir işletme görüyoruz yani.
Bir şey söyleyeceğim sana.
İnanılmaz bir şey.
Sıkıntı, sıkıntı şu. Nice işletmeler var. Yani bunun on katı para azalmış, böyle bir cihaz göremezsin oralarda.
Yok, evet.
Bu etrafta bunun satış bayisi de yakında, yani çok yakın bir şirket. Onun haricinde başka hiçbir yerde bu makine göremezsin. Şimdi bunlar elektronik aksamlı, beyinli bildiğin tablet var. Ne istersen yapar bunun içerisinde. Ama şimdi bu makinelerin bir de handikapları var. Onlardan bahsedelim. Bir, içinde çok büyük bir kazan var. Şimdi sen sabahleyin başlıyorsun. Buraya geldiği zaman Hüseyin'in ilk işi bunun suyunu boşaltmak, e, şey aksın, su aksın, içindeki suyu azaltmak. Sebebi ise içinde ilk başta kaynayan suyu atar ki taze su gelsin yani. Bunu da çok fazla kahve yapmadığın zaman atmak zorunda kalıyorsun. Çünkü dünyada artık küçük küçük taze taze suylarla kahve yapılıyor. O makineleri de göstereceğim size. Sebebi şu. Su ne kadar az beklerse o kadar iyidir. Yerine bak, taze su geliyor.
Alıyor.
Her zaman boileri yeniliyor, tazeliyor. Şimdi bununla sabahtan akşama kadar gece gündüz çalıştırabilirsin. Makine sana duracağı zaman bak ben duracağım der. Sinyaller verir, seninle konuşur, bağırır. Sabahleyin de gel tık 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 hazırlar. M otuz dokuz Dosatro nedir? Serisi vardı. Tak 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 saydırır. Der ki ben hazır oldum der. Seni çağırır.
O kadar şeydir yani, bu çok eskiye dayanan ama çok basit. Şimdi bu Cimbali dünyada çok gerçek markalardan biri. Çok daha iyi, çok daha üst makineler var ama dünyada herkes San Marco, Cimbali, La Marzocco bunların hepsini bilir. Şimdi makineye gelecek olursak. Şimdi bu bunu istediğin gibi turbo slim'i ayarlayabilirsin. Buradaki e, sütün derecesini, buharını istediğin gibi derecelendirebilirsin. Kaç derecede ısıtmak istediğini. Sonra sütün pH değerlerine göre ısıtabilir sana. Bana diyor ki bu makine, sen benden ne istiyorsun diyor, bana onu söyle. Ben de sana bunu vereyim diyor. Yani sen bunu kullanmak çok ayrı bir şey. Yani normal bir manuel makineyi kullanmak ayrı bir şey. Bunda sen aklını dönersin. O istediğin komutta, istediğin ısıda, sana istediğin ba- bak basınç ayarlarını bilmiyorum. Ama şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Hı hı.
Buraya çektiğin ayrı ayrı değirmenlerde kullandığın zaman, şimdi burada on gram tek ürüne bastığın zaman bunu da sana öyle bir barda verebilir ki, yani istediğin gibi sertliği, yumuşaklığını da ayarlayabilir. Her kafaya ayrı ayrı şey yapabilirsin. Ama ha bunun bir tanesi arızalandığı zaman bu kendini ayırıyor. Ee, iki tanesi birden yaptıkları zaman çok karşılaşmadığım bir olay ama e, onu da sormam lazım. Onu da bilmediğim bir şey aklıma geldi. Durduruyor mu kendim bilmiyorum ama makine her türlü şekilde her zaman sana komut verir, yazar, der bunu yap, şunu yap, her şeyi söyler sana. Ama içindeki tank burada saatte iki yüz üç yüz tane kahve vermeye kadar yeterli bak. Gece gündüz hiç durmadan çalışabilir bu makine bak. Hiç durmadan.
Bir de bir şey soracağım sana. İzleyicilerimizin anlaması açısından söylüyorum. Ee, kaç çeşit espresso kahve grubu var? Yani makine grubu var. Ee, bu nasıl bir gruba giriyor? Yani hangi gruba giriyor? Kaç grup makinemiz var?
Şöyle söyleyeyim sana.
Manuel, yarı otomatik, tam otomatik. Bu hangi grupta?
Şimdi bu tam otomatik, dozaj tam otomatik değil. Tam otomatikler bastığın zaman sana direkt bardağa koyuyorsun. Sütü içeri her şeyi veriyor.
Gramajına göre.
Şimdi espresso ve kahvecilik grubunda bu üst level tam otomatik bir makine diyebiliriz. Şimdi bu makinedeki özellik, bir de bunun altı var. Şimdi buna Dosatro demelerinin sebebi, şimdi bu dos, M yüz Dosatro dozaj kontrollü. Bir dozaj kontrollü var.
Hamza Bey, çay verir misiniz?
Bir de manuel var. Şimdi manuel makinelerle doza, e, dozaj kontrollü makinelerinde dört tane düğme vardır. Bir tanesi espresso verirsin. Bir tanesine daha uzun lungo yaparsın, bir de americano yaparsın. Onları ayarlarsın. Bastığın zaman sen arkadan kendi işini yaparsın. Bir tanesi de sıfır bir. Hani aç kapa.
Aç kapağı.
Bu tam manuel bir makine. Şimdi bunun baş...
Senin bayıldığın yani.
Evet tabii. Onun başındaki barista da Kim o? Tamam, o adam e, çikolatalı kafe krem gibi bir şey içiyor. Hemen şey, ona biraz daha sert yapayım. Ona bu maestro o insanları tanır, ona göre ürün verir.
Kontrol ediyoruz.
Anlatabiliyor muyum? O hakimdir her şeye, tamam mı? Yemek yiyorsa ona göre bir şey verir. Ha, ya diyecek şey diyeyim, içmeyeyim, sütlü bir şey içmeyeyim, sen bana bir espresso ver der. Böyle bir iletişimdir yani. Zaten bu iletişim, sosyalleşme. Bir de en eski levalar var. Şimdiki yeni nesil makinacılığa başlıyor. Leva, kollu, yani açıyor musluğu çok fazla.
Artık çok fazla görmeye başladık etrafta.
Onların fiyatları bundan çok pahalı. Bak söyleyeyim sana. Ama o diyor ki benim diyor böyle yeni basın makineyi çekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, eğer yedide kaldırırsa bunu başka bir kahve çıkıyor. altıda kaldırırsa başka bir kahve çıkıyor. Bu memlekette baristalar daha barist daha baristalar gidiyorsun böyle bir makine alıyorsun veya herhangi bir şey, arkasındaki barista ile uğraşıyorsun.
Ne kadar az su, o kadar güzel kahve.
Oraya daha çok var. Yani yirmi yılı daha var bu işin. Şimdi benim sana anlattım.
Ömer de yayın, şey, Hüseyin de yayın öncesi bize yaşadığı bununla alakalı sorunlardan bahsetti.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben şu anda kullandığım makine, kendi kullandığım makine Gloria Astoria. Astoria Gloria yüksek şase. Bununla aynı versiyonlar sahip. Su derecesini de istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Ama bir program sonra onun en kötüsünü sıfır bir olanını da üç sene kullandım. Bir de ondan sonra birine verdim, üç beş sene de o kullanıyor. Ya bir gün bir...
Geziyor yani makine.
E ne zaman arayacaklar da makine arıza yapacaklar diyor. O telefon gelmez sana. O arıza yapamaz. O Amerikan arabası gibidir. O levalarda dedim ki ya düzgün bir leva alayım dedim. Alper sağ olsun hediye etti onu bize. Abi bin dokuz yüz seksen beşten beri çalışıyor makine. Dedi ki biraz dedi çalışmış dedi. Ne kadar gün çalışıyor? Biraz dedi Ömer çalışmış dedi. İyi dedim, sıkıntı yok, alayım. Makine aldım makineyi. Önümüzdeki hafta başladığını biliyorsun. Dedim bir bakayım dedim. Ya Ömer dedi seksen beşten beri çalışıyor dedi. Hadi dedim yeniymiş ya. Ben onunla makara yaparken dedi Ömer dedi senin istediğin makine dedi altmış sekiz model dedi. Yani bunu yeni dedi ya bu. Ben altmış sekizini istiyorum.
O seksen beşini veriyor.
O ve makine hiç durmadan çalışıyor o günden beri.
Yeni.
Bak dikkatini çekelim. Bir tane aç kapı var. Üç tane kapı var. Ya dünyanın en iyi baristası o. Böyle bir şey kullanmıyor. Bu kol. Ama onu
Burada da bakım ve temizlik kısmına geçeceğiz. Sen işi bir bitir, oraya da geleceğiz.
o o